Ha, Abdullah.
Hocam.
Ee, neredesin Abdullah sen?
Buradayım hocam.
Nerede, burada mısın?
Evet.
E, sabahtan beri seni arıyorum sen.
Hocam kusura bakmayın.
Kusura bakmayın tabii, kusura bakmıyorum, kusura bakmıyorum. Bak öğretmenin gelmiş. Tamam tamam, otur otur otur. Kalk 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 kalk. Otur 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 neyse. Heh. Abdullah nerelerdesin bak, seni arıyorum. Derslerimiz var o kadar. Bak biliyorsun matematik çok önemli Abdullah. Önce matematik, matematik şart.
Evet hocam.
Peki sana bir şey soracağım. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Peki e, madem biliyorsun matematik sınavlarımız var, seni bulmam lazım.
Evet.
Çünkü bak gece uyuyamadım. Bu Abdullah'ın sorunlarını çözmem lazım dedim. Ben seni çok seviyorum biliyorsun.
Ben de size hocam.
Gerçekten beni çok mu seviyorsun?
Evet hocam. Evet hocam.
<laughs> Ya ne kadar güzel ya. İnsan öğretmenini sevmeli tabii değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Şimdi evet hemen bakalım. Oo, ben sana ne soracaktım? Matematik. Bir elde kaç parmak var?
Beş hocam.
Çok güzel. Öteki elde?
Beş.
Çok güzel. On eldeki parmak sayayım.
Elli.
Bravo. Alkışlıyoruz. Harika. Abdullah matematiği çözdü arkadaşlar. Gerçekten çözdü. Tebrik ediyorum. Ee, bu arada e, benim Abdullah e, gitmem lazım. Bir an evvel gitmem lazım. Neden biliyor musun? Çünkü hazırlık yapmam lazım. Yarın çok önemli bir gün.
Ne var hocam yarın?
Yarın bayram.
Ne bayram hocam?
Ee, ne bayramı ne bayramı bilmiyorum ki, bayram dediler. Sen biliyor musun ne bayram olduğunu?
Hmm, acaba Öğretmenler Günü olabilir mi hocam?
Aa, nasıl yani? Yarın Öğretmenler Günü mü?
Evet hocam.
E, gerçekten mi? Ne kadar?
Bu arada sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Ya ne kadar güzel söyledi. Öğretmenler günümüz kutlu olsun. Evet, gerçekten Abdullah da bugün bizle beraberdi. Ne yaptı? Ne yaptı? Öğretmenler günümüzü kutladık. Biz de Abdullah'la Abdullah ve tüm öğretmenlerimize buradan el sallıyoruz. Öğretmenler günümüz kutlu.